Çekil yüreğimden, git artık yüreğimden, kalbime dokunma artık, çektirme yüreğimden, çekil git yüreğimden, yangın ateşine git, savur küllerini, çek git yüreğimden, çektirme acılarıma, ağımı alma gönlünden, bir kadın ağı alma gözlerinden, çek git yüreğinden, ne acılarımı bıraktım, ne gözlerimi, gözyaşlarım kurudu, eller kapısında, belki de sürüklendim bu yangın gecelerde, sürüklendim, hasretine yandım, çek git yüreğimden, ağımı alma yüreğinden, bir kadın ağı alma gözlerinden, çek git sevginden, hesapsız sorma yüreğimden, çek git gönlünün hasretinden, çek git. Evet canlarım, Simalı Şiirsel Saatlere hoş geldiniz gönül dostlarım benim. Çek git yüreğimden dedik, ağımı alma dedik, bir kadın ağı alma dedik. Vallahi şu çok doğru bir kelime biliyor musunuz? Birine ah ettiğin, ağ ettiğiniz zaman tutuyor biliyor musunuz? Bir, hele bir kadın ağı almayın can, erkeklere söylüyorum, erkeklere sesleniyorum. Hiçbir kadın ağı almayın, gerçekten öyle tutuyor ki dualar, gerçekten bir kadın ağı almak o kadar çok kötü bir şeydir ki hayatınız boyunca kendinize gelemezsiniz, toparlayamazsınız. Erkekler, size sesleniyorum. Hiçbir kadının canını yakmayın diyorum. Hiçbir can yakmayın. Önce düşüneceksiniz. Can yakarken kendi kanınızdan birini düşüneceksiniz. Hiç kimsenin canını yakmayın, ağ almayın diyorum. Evet, istek şiirleriniz olursa Sima Akyüz Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz, YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Gönül dostlarım benim. Ay ay, bugün yine çok güzelsiniz. Bugün yine ışıl ışılsınız. Can dostlarım benim, nasıl gidiyor? Vaktiniz nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Ay bir taneciklerim benim, sizleri çok seviyorum. Göz bebeklerimsiniz benim. Sen benim yüreğimde ağımı aldın. Sen koynumda yılan gibiydin. Yılan neydi gönlünde? Sen benim ağımı aldın. Sen benim gönlümü yaktın. Sen beni savurdun. Sen küllendin gözlerimde. Aşka düşedim, aşka döşedim ki gönlünde hasrete vursun. Vurgun yesen de gönlünün hasretinden. Bıraktım ben bu deniz köşeleri, bıraktım yazmayı, sana mısralar döktüm. Son mısralar ellerimde tükendi. Tükettim ben senin adını koynumda sakladım. Belki de koynum yalan mıydı? Hesapsız sakladım gönlümde. Yılansız gibi sevdim gönlünden. Sevmek neydi bu gözlerindeki aşkı yakalamak mıydı? Yakalamak. Evet, sevdim ben seni yılan gibi dedik. Yılan gibi olanlar var mı Allah? Rahmetli anneannem derdi ki, Allah rahmet eylesin, nur içinde uyusun.
Gözleri mavi olan insanlar yılan gibi derdi. Aman kızım dikkat et derdi. En çok nazarları mavi gözlü insanların değer derdi. Ben anneanneme derdim ki, yok bir anneanne derdim, öyle bir şey yok vallahi gerçekten, ama sonra çok doğru olduğunu söyledim, çok doğru olduğunu anladım. Gerçekten mavi gözler, yeşil gözlerin nazarları insanlara çok daha çok değiyor biliyor musunuz? Bilmiyorum, onların da bir suçu yok tabii ki gözlerin öyle olması, ama mavi gözlü, yeşil gözlerin, açık renkli gözlerin nazarları daha çok değiyor diyorum. Mavi gözlü insanlardan biraz kaçının, yeşil gözlü insanlardan kaçının. Rahmetli anneanneciğim hep öyle derdi. Aman kızım derdi, nazar boncuğu tak, mavi gözlü kişiyi gördüğün zaman hemen uzaklaş, kendini oku derdi. Doğru söylüyormuş anneanneciğim. Allah rahmet eylesin, nur içinde uyusun. Yandım, kül oldum gözlerinden, aşkına susadım, susadım gözlerinden, nem düşerdi bu gözlerde, kokunu çektim üstüme, gelmedin gönlümden, çektim ağıtlar yaktım gönlünden, yaktım savurdum, yar gözlerinden savurdum, yar gel gözlerimden gitsin, ben gidiyorum, ateşlere gidiyorum, yangına gidiyorum, savurdum küllerini, yar gözlerinden savurdum, dudaklarımdan döküldü, yar sevgine gittim. Belki de sevgin alt üst oldu. Evet gönül dostlarım, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Hoşçakalın diliyorum. Bay bay.